Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dün yorum bölümünde yazmıştım. Otobüs Simulator Ultimate gelsin mi? Evet abi gelsin gelsin gelsin. Yüzlerce yorum vardı ve bugün Otobüs Simülatör'e Örümcek Abi kanalında başlıyoruz. Sıfırdan eğer güzel bir şekilde izlenirse devamı gelsin derseniz de devam edeceğiz. Sadece şeyi kurdum, şirketi kurdum. Örümcek Turizm görüyorsunuz, şöyle göstereyim şuradan da. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi profilimiz burada. Her şey sıfır. Hiçbir şey yapmadım. En ufak bir şekilde sefere bile gitmedim. Bugün başlayacağız. Umarım eğlenirsiniz. Devamını istiyorsanız da yorum bölümüne yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi seferler diyorum. Oyun bayağı bir değişmiş bu arada. Bir sürü şey gelmiş. Bakın bura bile çok farklı. Acayip olmuş. Şimdi neymiş? Bu ne? Tamam, ülkeyi seçiyoruz. Buradan bilet fiyatımızı biz 60 değil 59 Tekirdağ olsun, tamam. 3 dakika 27 saniye diyor. 259 kilometre 168 lira diyor. Benzin. Ne alaka anlamadım. Neyse dur <laughs> başlayalım. Kafam karıştı. Bir başlayalım. Heyecanla bayağı bir zamandır oynamadık biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir hızlıca başlatalım. Beklemeye gerek yok. 30 bilet sattık. 1.8K yani 1800 lira para alacağız bu seferden. Bakalım nasıl olacak. Biliyorsunuz bunun online'ı da gelmiş. Online de alırız. O pakette satın alırız. Hepsini yaparız. Hiç merak etmeyin. Yeter ki siz istiyorsanız bana söyleyin ki ben de isteyip istemediğinize bakayım. Oo, yalnız bu şeyi nasıl döndürüyoruz? Dur bakayım. Abi iyice şey yaptık ha, unutmuşuz. Gerçekten unutmuşuz. Lan arabayı nereden çalıştırıyoruz? Tamam. Arabayı çalıştırmayı falan iyice unutmuşum ben. Kameralar buradaydı değil mi? Radyo burası. Kameralarımız burada. Tamam. Bir dakika. Oğlum kafam karıştı ha. Bu kameramız vardı. Bu kameramız vardı. Ha, yine burada 360'lı kameramız var. Aa, bunu biraz değiştirmişler. Biraz farklı olmuş. Bak şimdi güzel olmuş işte. Yalnız ortam falan efsane olmuş ha. Onu söyleyeyim. Gerçekten efsane olmuş ortalık falan. Fotoğraf modu da gelmiş ha. Güzel. Bak bu çok güzel olmuş işte. Evet. Güzel olmuş. Artık gidelim mi? Hadi bakalım. El frenimiz, ışıklarımız yanıyor. Abi çok güzel olmuş ya oyun. Bayağı bir değişmiş. Ya bunu hala değişmemiş. Ha, tamam sıkıntı yok. Neyse tamam sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi Murat'la Tekirdağ, İzmit, Adapazarı falan yazıyor. Çok güzel olmuş diyebilirim. Şöyle bir perona doğru gelelim. Aman dur kamera. Aman kamera sakin.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamamdır. Kapılarımı açayım. Ön kapı bagaj.
Yollarınızı almanız önemli rica olunur.
Hadi bakalım. Muavin aşağı in dostum.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hemen yolcuların valizlerini bagajdan alıyorsun, gideceğiz. Minibüsümüz aslında büyük minibüs gibi bir şey aslında. Çok büyük otobüsümüz yok. Yeni başladık. Devam edeceğiz ama. Umarım öyle isteyeceğinizi düşünüyorum. Burada nelerimiz vardı? Klima, multimedya, ikram. Tamam, çok güzel. Anonsumuz var. Çok güzel, güzel, güzel. <laughs> Özlemişim bu oyunu. Hadi binin artık, atlayalım ya. Hızlı binsinler. Bin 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 bin. Bak bunları da yapmışlar. Toplam 30 bilet satmışız.
Rota oluşturuldu.
Otobüste 30 yolcu. Kocaeli yolcusu 30. Tamamı Kocaeli'ye gidiyor zaten. Kapıları kapatalım. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Muavin yanımızda mı? Muavin sıkı dur. Oğlum, vitesi geri atmadan nereye gidiyoruz? Oğlum, muavin aslında aşağıda beklemeliydin ya. Sen bakmalıydın aslında. Abi niye bakmıyorsun sen? Lan bu kamera çok gıcık ha. Güzel, sıkıntı yok. Hop. Hadi bakalım. Vallahi unutmuşuz arkadaşlar. Gerçekten unutmuşuz yani. Ama tabii işte bu alışacağız. <laughs> Alışacağız. Yapacak bir şey yok. Alışacağız. Şu an için çıkacağız perondan. Gideceğimiz nokta biliyorsunuz Kocaeli'ye gidiyoruz Tekirdağ'dan.
Rota oluşturuldu.
Aç kapıyı. Rotamız nerede? Sol üst haritamız orada. Abi vallahi unutmuşuz ya. Gerçekten unutmuşuz. Bir anons geçeceğim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve memurlarımız daima hizmetinizde olacaktır.
Evet güzel. Hadi bakalım. <laughs> Vay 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 vay, özlemişiz. Oğlum şu kamera niye? Ha şöyle. Muavin uyuma sakın. Sakın uyumuyorsun. Aynen, elin ayağın sürekli hareket etsin. Uyuma sakın. Aman dikkat. Yolumuz çok uzun değil arkadaşlar. Çünkü oyuna yeni başladığımız için öyle uzun bir yol yok. Çünkü araba yok. Otobüsümüz yok. Bir şeyimiz yok. Para yok. Pul yok. Yani o yüzden yollar falan şu an için çok kısıtlı. Aman dikkat. Otobüs çok rahat değil ama idare eder diyorum. Bu kamera keşke tek seferde geçebilsek ya. Şöyle gidelim. Tamam, güzel. Örümcek Turizm <laughs> iyi yolculuklar diler. Şu an için 240 kilometremiz kaldı. Şöyle kameradan da bir bakın görünüşümüze. Küçük bir otobüsümüz var. Yarım otobüs mü deniyor bunlara? Ne deniyor? Öyle bir şey. Ama iyi gidiyor ha. 103 ile gidiyoruz şu an. Yani hız sınırı kaçtı? Onları da unuttuk gerçi ama. Neyse, önemi yok. İkram multimedya klimayı açayım ben. Aynen, multimedya merkezi diyorsun ama multimedyamız henüz yok maalesef. O yüzden <laughs> yapacak bir şey yok. Sayın yolcularımız. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Hop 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 hop. Aman. Vallahi biraz alışmamız lazım. Dediğim gibi yıl oldu belki oynamayalı. 220 kilometre yolumuz kaldı. Şu aynamı da açayım. Tamam, çok güzel. Böyle devam ediyoruz. Bunun koltuk ayarları falan vardı değil mi sanki? Aynen. Koltuk ayarını da yapmadık. Direkt öyle atladık biz. Yalnız biz buradan çıkacağız. Yolu karıştırıyordum az kalsın. Az kalsın. Yalnız biz yanlış yola gittik. Abi yanlış yola gittik biz. Abi yanlış yola gittik ya.
Ne yapacağız şimdi? Abi başlar başlamaz gördüğünüz gibi mahvettik diyebilirim. Mahvettik yani, resmen mahvettik. Abi işte ah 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 ah. Hemen döneceğim. Ters yöne girdik. Alttaki yoldan geçmemiz lazımdı. Biz diğer taraftan dolandık. Dur korna çalayım. Açın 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 açın. Ters yönden geliyoruz. Abi selektör yapayım yoksa patlayacağız gideceğiz. <laughs> Çok sıkıntı. Aman gelme buraya, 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 gelme buraya. Kimse yok. Dön abi, dön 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 dön. Olur böyle. <laughs> Otobüsçüler de yanlış yola giriyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yolumuz şu an doğru. Bir diğer yoldan döneceğiz. Ana yola çıkacağız tekrardan. Şu an için devam ediyor yolculuk ama biraz önce gerçekten sıkıntı oldu. Yanlış yola girdik.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkalım. Sinyali ver. Aynen, sıkıntı yok. Yalnız böyle sürmek de zor ha. İnsan kontrolünü kaybettiriyor. Otobüs küçük müçük ama yani biraz kullanması zor olabiliyor. İçeriden sürmek fena değil aslında. Biraz tuhaf dönüyor çünkü. Havada karardı. Umarım zamanında gideriz. Yolumuz çok fazla uzun değil. Bakalım yolcuların durumuna. Biraz acıkmaya başladılar. Mutlulukları çok iyi çünkü herhangi bir şekilde kaza yapmadık, problem yaşamadık. Çok iyi. Yalnız multimedyamız yok ki ya. Multimedya istiyorsunuz ama aynen. Henüz almadık. Daha yeni başladık. Yeni firmamız açıldı. Ben şöyle bir hemen bir pardon.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
Oğlum yanlış bastırdık ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kapatamıyorsunuz da.
Zoots Games iyi yolculuklar diler.
Bir anonsu yanlış geçtik tekrar.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için Kaptan Thomas ve memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
187 kilometremiz kaldı. İlk sefere çıkıyoruz bugün. Gördüğünüz gibi Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidiyoruz. Umarım her şey yolunda olur. Kazası gideriz. Ben bu arada abi şunu bir şöyle. Heh, biraz daha iyi oldu değil mi? Böyle daha iyi sanki. Hatta şunu şöyle kapatayım. Aynen öyle bakın. Direksiyon, direksiyon her şey yolunda. Çok güzel gözüküyor bu şekilde. 186 kilometre kaldı. Kocaeli'ye doğru gidiyoruz. Aha, burası nere? Türk Telekom Arena mı burası? Evet, şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi Galatasaray'ın stadının yanından da geçiyoruz. İstanbul'a biliyorsunuz şu an artık girdik. İstanbul'un ortasındayız. Birazdan çıkacağız. Kocaeli'ye devam ediyoruz. Vallahi bura güzel olmuş ha. Bak bunlar eskiden yoktu bunların hiçbiri. Böyle kamerayı bir değiştiremedik ya. Abi kamera da çok uzun sürüyor değiştirmesi ha. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi. Şu an bakın Kadıköy, Ankara falan çıkıyoruz artık İstanbul'dan yavaş yavaş. 180 kilometremiz kaldı. Yolculuk yolunda hiçbir sıkıntımız yok. Umarım beğenirsiniz. Devamını istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazın. Bu otobüs simülatör devam etsin mi diye.
Abi bu şunu açmadan hala bak. Bu olayı düzeltmemişler hala. Bu kapalı iken bir şey yapamıyorsunuz tuşlarla. Yani kısa yoluna mesela basıyorum. Bak şimdi H'ye basıyorum ama işe yaramıyor. İlla bu açık kalacak. Bu birazcık benim hoşuma gitmedi nedense. Ama demek ki böyle uygun görüyorlar. Şu an için aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Artık İstanbul'dan çıkıyoruz arkadaşlar. 176 kilometremiz kaldı. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz. Bakalım yolculuk nasıl geçecek? Kaza bela yok. Bir kere yanlış yola girdik. Başlar başlamaz acemilik oldu. Bir an şaşırdım. Bakın Kocaeli tabelasını şu an için görüyorum. Köprüden mi geçiyoruz? Oo! Köprüden geçiyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada güzel bir ekran görüntüsü lazım olur bize. Şöyle orta şeride geçeyim. Geç baba. Vay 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 vay. Dur dış kameradan gidelim. Böyle güzelce görün siz de bir. Abi bu şöyle gerçekten güzel bir görüntü olacak diyebilirim sizlere. Bakın şöyle, aman dur, sakin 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 sakin. Çok iyi. Yalnız gerçekten manzara çok iyi gözüküyor. Kırmızı mırmızı ışıklar mışıklar 10 numara olmuş. Burayı bayağı bir beğendim ben. Gerçekten güzel duruyor yani. Hatta şöyle bir fotoğraf alalım mı? Aldım. Güzel. <laughs> Hadi bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Toplam 140 kilometremiz kaldı. Örümcek Turizm kazasız bir şekilde yolculuğa devam ediyor. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz. Yolcuların durumu nedir? Acıkmaya biraz biraz başladılar ama henüz sinyalimi vereyim. Jeep ortadan gidiyor. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an için her şey yolunda diyebilirim sizlere. Bir problemimiz yok. Yolcularımız memnun. Herkes memnun. Burada dörtlerimiz var. Kornamız var. Koltuk ayarımız bence böyle gayet iyi oldu. Tamam, diğerlerini zaten biliyoruz. Sıkıntı yok. Böyle devam. Aman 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 aman. Sakin sakin sakin. Orta şeride geçelim artık. Sağdaki adam yavaş gidiyor. Birazdan onu geçeceğiz çünkü. Çok fazla oyalanmayalım yolun ortasında. Bugün bir sefer yaparız. Daha sonra devam edeceğiz. Çünkü ilk video çok fazla uzun tutmamayı düşünüyorum aslında ama belki bir sefer daha yapabiliriz. Duruma göre bakacağız. Durumlara göre bakacağız. Yeni otobüslerimizi falan da alacağız. Merak etmeyin. Yenileri gelecek. Daha güzel olacak diyebilirim sizlere. İlk videom diye bakayım bir beğenecek misiniz? İsteyecek misiniz devamını? Ona göre devamına bakacağız. Dediğim gibi multiplayer falan oynarız. Online oynarız sizlerle beraber. Ama o ilerleyen zamanda. Şimdilik bir bakalım. Durumunuz ne? Seviyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Ondan sonra. Ya mola yeri var ama mola yerine girmek istemiyorum arkadaşlar. Zaten yolumuz yani çok fazla kalmadı ya. O yüzden molaya girmeyeceğim. Burada bir AVM falan var. Dinleme tesisi. Abi şu kamera olayı sıkıntı. Gerçekten sıkıntı yani.
Şu an toplam 82 kilometre yolumuz kaldı. Önde polis gidiyor. Yalnız bizim hızımız bayağı bir yüksek. Şimdi adam bize ceza yazmasın. 78'de gidiyoruz. Gerçi yok, 78'de gidiyoruz diyorum ya. 76 kilometre kaldı. Biz ileriden yine aşağı ineceğiz. Bak buradan girecektim gene. Kafa karışıyordu. Ya aç susuzluk yolculuk yapıyorum diyor. <laughs> Sanki hemen ne yaptın? Hemen susadım. Aa, polis gidiyor ha.
Sağdan çıkın.
Aman dikkat, aman dikkat. Yavaşlıyoruz. Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş. Polis ceza yazmadı. Biraz hızlı geçtim gerçi ama yine de hop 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 hop, aman sakin sakin sakin. Aşağı yol iniyorum. Kocaeli'ye zaten geldik muhtemelen. Artık şehir merkezine giriş yapacağız. Bakalım Kocaeli'ye özgü bir şeyler yapmışlar mı? Nasıl bir giriş var? Onu beraber göreceğiz sizlerle. Şu an için gidiyoruz. Yolculuk gayet iyi. Memnuniyet oranımız %100. %64'te acıkma var. Yani yavaş yavaş acıkmaya başladılar ama gerçi zaten şeye geldik arkadaşlar. Kocaeli'ye zaten geldik yani. O yüzden bence hiç molaya falan gerek yok. Evet, fabrikalar falan gözükmeye başladı. Liman falan gözükmeye başladı. Kocaeli'ye gelmişiz demektir bu. Şimdi yolumuz 46 kilometre kaldı. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Bakın solda bir şeyler gözüküyor. Rüzgar gülleri falan var. Sağda fabrikalar var. Kocaeli'de biliyorsunuz fabrikalar falan bayağı fazla. Sanayi bölgesi. O yüzden bu tarz bir şeyler yapmışlar. Muhtemelen şehri anımsatması için diye düşünüyorum. Aha, yağmur başladı. Ova, yağmur. Yalnız yağmur felaket ya. Güzel yapmışlar bu yağmur efektini. Güzel olmuş, beğendim. Ya uzun zamandır da oynamayınca yeni görüyorum tabii. Aa, bak şehre girerken bir ufak bir kastırma yaptı. İlk defa geldiğimiz için. İlk defa yüklediğim için oyunu bir de. Ama şehre geldik. 111 ile gidiyoruz. Mazotumuz yarım depo mazotumuz var. Götürür. Zaten geldik abi. Zaten bir şey kalmadı ki. Biraz yavaşlayalım. Abi öndekiler niye bu kadar yavaşladınız? Şehir merkezine geldik gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Birazdan şeye doğru gideceğiz. Otogara gideceğiz. Kocaeli otogarına. Artık oradan sonra yolcuları falan indireceğiz. Şu kamerayla gidelim artık arkadaşlar. Geldik zaten. Sıkıntı yok. Şimdi ileriden sola döneceğim. Otogara giriş yapacağız. Bakalım nasıl bir yer var. Nasıl bir otogar olmuş Kocaeli otogarında görmüş oluruz bu arada. Abi şöyle İzmit şehirler arası otobüs terminali hoş geldiniz. Aynı böyle zaten İzmit'in girişi de. Yani birebir benzetmeye çalışmışlar. Bence fena değil.
Varış noktasına ulaştınız.
Olmuş. Ya özellikle şurası olmuş zaten. Yani İzmit otogarı böyle zaten. Yapmışlar burayı. Aç artık. Aç artık, aç artık, aç artık. Küçük otobüsle geldik biz. Yarım otobüsümüzle. Nerede bizim peronumuz? 12 numaralı perona gireceğiz. Güzel abi. Burayı beğendim. Burayı beğendim. Gerçekten hoşuma gitti. Dur az daha, az daha, az daha, az daha, az daha. Tamamdır.
Sayın konuklarımız, siz Sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. <laughs> Beğendiler.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Beğendiler. Güzel. Toplam 11 dakika 42 saniye sürmüş seferimiz.
Esenlikler dileriz.
1769 lira para kazanmışız. 168 lira giderimiz var. Ne oldu ki gider? Ne yaptık biz ya? Mazot da almadık. Dinleme tesisine de girmedik. Valla ne yaptığımızı <laughs> bilmiyorum. 1601 lira paramızı kazanmışız. Çok iyi. Güzel. Bugün ilk seferimiz, ya daha doğrusu ilk videomuzu tek videoyla bitirelim. Tek seferle bitirelim arkadaşlar. Duruma göre, yorumlarınıza göre bence böyle her videoda 2-3 sefer bile yapabiliriz. Mesela görevlerimiz tamamlanmış. Bir kontrol edelim bunları bir. Ne gelmiş? Ha, bunu almışız. Ödülü aldıyım. Güzel. Daha sonra bunları yaptığımız zaman da böyle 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 bayağı bir görev var yalnız. Güzel. Sıkıntı yok. Çok iyi. Bir otobüs fiyatlarına bakalım. Paramız 98K. Sıkıntı yok. Mağazadan falan alırız para. Problem değil. Ve şey de gelmiş. İkinci el bölümü de gelmiş. Burada bir sürü otobüs satıyorlar. Yani bu da bayağı bir hoşuma gitti. Değişik olmuş. Bakın burada otobüsler falan var. Adamlar direkt pazarlık falan istediğiniz teklif verip isterseniz de satmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani normal garajdan daha uyguna satılıyor. Bence çok güzel. Eskiden satılamıyordu herhalde bunlar da satılıyordu da böyle değil, direkt şeye satıyordun. Oyuna satıyordun. Böyle bu bence daha güzel olmuş. Yani şöyle bizim paramıza yakın varsa alabiliriz aslında şöyle bir tane. Ama bunlar o Scania'nın falan şeyleri gelmiş. Otobüsleri Travego falan. Vay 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 vay, çok güzel çok güzel. Tempra Safari var. 120K'ya, 120 liraya, bizim 98 liramız var şu an için. Yani dediğim gibi bunlar para satın alırız arkadaşlar. Hiç problem değil. Önemli olan bakalım sizin sevip sevmeyeceğiniz duruma göre bakarız. En ucuz şu an alabileceğimiz bizim Tempra Safari var. En yakınlarda yani. Ama onu da zaten alırız. Hatta de gelin şeyden bakalım. Şu bir geri geleyim ben. Şuradan bakalım galeride ne kadar. Bizim zaten bu var. Tempra Opalin 33 kapasite, 1 konfor, kilometrede 16 litre yakıyor. 0,16 litre yakıyor. 16 kuruş yakıyor daha doğrusu. Ya da litre mi yakıyor? Litre yakıyor pardon. 117 bu var bizim zaten. Bizim ama bu abi bu otobüs çok gıcıktı ya. Yakıtı çok yüksek. Baksanıza. Kilometrede 0,3 litre yakıyor. Çok yüksek yakıtı vardı. Hatırlıyorum bu otobüsü. Daha sonra Tempra Diamond Class var. Bu fena değil. Mesela biz bunu alabiliriz. Yani bir sonraki videoda olabilir mi bilmiyorum. Belki bir sonraki videoda şey yaparız. Birkaç sefere gideriz. Hem biraz daha oyuna alışmış oluruz. Bence bir sonraki videoda birkaç sefer yapalım. Farklı şeylere falan gidelim. Bakayım başka sefer açılmış mı? Bir görelim arkadaşlar. Gerçi artık aynen 3 şehrimiz var. Bundan sonra biz işte oluşturacağız. Sefer açacağız, mefer açacağız. Burayı seçeceğiz. Daha sonra buradan buraya da gelebiliriz. Ha, üçlü sefer de var herhalde. Var mı bakayım? Aynen bak üçlü sefer de var. Bak bunu da yapabiliriz bir sonraki videoda. Ama ilk videomuz dediğim gibi tek olsun. Hem biraz alışma mahiyetinde diyelim. Beğenirseniz yorumlara yazın. İkinci videoda da devam ederiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.